Anadolu gemisi şu esasında Recai Bey. Biliyorsunuz 2023'te Türk Deniz Kuvvetleri'ne teslim edilecek olan amfibi hücum gemisi Anadolu'nun halihazırda inşasında son aşamaya geldi. Hatta tecrübe seyirlerine çıkıyor ama şöyle bir problem var, sorun var.
Buyurun.
Bu İspanyol basınında yazılıyor ama Türkiye'de işte siz de sanıyorum Belçika'ya bunun için gideceksiniz. Türkiye'de ağır bir sansür var. İktidarın kontrolü var basının üzerinde.
Evet.
Şimdi bu Anadolu gemisinin kız kardeşi var. Denizciler genelde aynı tip, aynı sınıf gemilere kız kardeş diye hitap eder. Onun için kız kardeşi diyorum. Yine amfibi hücum gemisi Juan Carlos, İspanyol donanmasında görev yapıyor. Ama Juan Carlos'un uzun süredir devam eden ve kronik hale gelen, hatta son seferinde Atlantik'te hareketten sakıt kaldı. Yani arızalı olduğu için işte stop etti. Uzun süre denizin ortasında kaldı. Sorun ne? Geminin tahrik sisteminde bir sorun var. Daha doğrusu Recai Bey, bu gemi yapıldığından beri, denize indirildiğinden beri bu sorun devam ediyordu. İlk başta bunu halktan sakladılar ama belli bir süre sonra saklanacak durumu olmadığı için bu bir şekilde ifşa edilmek zorunda kaldı İspanya'da. Hatta bu devam eden, müzmin hale gelen arızalar nedeniyle bir şirkete, bir özel şirkete bir proje yaptırdılar. Yani bu geminin sorunu nedir diye. Yaklaşık maliyeti 172 bin euro. Bu çalışma sonunda tahrik sisteminin değiştirilmesine karar verildi. Çünkü bu tahrik sistemi başka arızaların da meydana gelmesini, çünkü titreşim, kavitasyon başka sorunlara da neden oluyormuş ve tahrik sisteminin değiştirilmesine karar verildi. Bir de şunu ifade etmek istiyorum. Yani denizcilikle uğraşanlar bilirler. Juan Carlos'un, yani Juan Carlos Anadolu gemisinin aynısı.
Evet.
Aynı dizayna sahip. Bunlar da geleneksel şaft, pervane, dümen yok. Bunun yerine azimut pervaneler dediğimiz elektrikli bir tahrik sistemi var. Bu esasında İspanyol donanmasındaki ilk uygulamaydı. Şimdi sorun şu. Bu gemideki, yani Anadolu gemisiyle aynı özelliklere, aynı dizayna sahip bu gemide bu sorunu gidermek için 30 milyon euro değerinde bir proje yapıldı ve tahrik sistemi değiştirilecek. Ve bunun yaklaşık 1 ila 2 yıl sürebileceği söyleniyor. Nereden kaynaklanıyormuş bu sorun? Dizayndan kaynaklanıyormuş. Bakınız, aynı gemi, hani bazen şöyle diyebilirler size. Ya kardeşim, biz Anadolu gemisi üzerinde, evet Juan Carlos'un aynısı ama bazı değişiklikler yaptık. Recai Bey, bu doğru ama tahrik sisteminde hiçbir değişiklik yapılmadı. Aynı. Şimdi ben demek istiyorum ki bu tahrik sistemindeki değişiklik Anadolu gemisine yapılmadan bunu deniz kuvvetlerine teslim etmek çok yanlış olur. Yani kamunun parasını çarçur etmek olur. Ama görebildiğim kadarıyla Sedef Tersanesi bir an önce gemiyi teslim etmeye bakıyor. Hatta ben bunu tabii bu bilgileri nereden aldım? İspanyol basınından aldım, açık kaynaklardan aldım, sordum, soruşturdum. Ama düşünebiliyor musunuz? Anadolu gemisinin kız kardeşi durumunda aynı dizayna sahip gemi İspanya'da problemler yaratıyor. Basında günlerce yer alıyor ama Türkiye'de bunu gizliyorlar. Bakın, Türkiye'de bunu gizliyorlar. Ben açığa çıkardım Recai Bey. Ben bunu yazdıktan sonra hiç şüphem yok. Eşgüdüm içinde Milliyet, Hürriyet, Türkiye, CNN Anadolu gemisinin ne kadar mükemmel olduğunu yazdı, çizdi. Hatta Savunma Bakanı da, ya Allah aşkına Savunma Bakanı'nın görevi ne? Sedef Tersanesi'ni korumak değil ki. Savunma Bakanı'nın görevi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni korumak. Milletin, kamunun parasına sahip çıkmak. Şimdi demek istiyorum ki ben, evet Anadolu gemisi tabii ki envantere girsin. İyi bir gemi ama madem böyle bir dizayn problemi var, Eğer bu gemi teslim alınmadan bu iş yapılırsa bunun parasını kim ödeyecek? Biliyorsunuz joint venture, hayır, teslim edildikten sonra bu sorun giderilmeye kalkılırsa bunu halk ödeyecek.
Halk ödeyecek.
Ama teslim alınmadan şimdi yapılırsa kim ödeyecek? Sedef Tersanesi ile Navatya Tersanesi. Yani zaten bir ortaklık bu. Bunlar projeyi almıştı. Bunlar bunu ödemek zorunda kalacak. Şimdi ben devletin, ben halkın parasına sahip çıkmaya çalışıyorum. Ama bu işin başından beri bir hatalar zinciri vardı Recai Bey. Çünkü Anadolu gemisinin ihalesine normalde 3 tersane girmişti daha işin başında. Remeka Marin, Sedef ve Desan olmak üzere 3 tersane girmişti. Bunların içinde kim kazandı biliyor musunuz? Milli bir dizaynı olan Remeka Marin kazanmıştı. Remeka Marin kime ait? Koç Grubu. Hatta bir milli dizayn yapmışlardı Recai Bey. Yani Türkiye'nin ihtiyaçlarını en iyi karşılayacak şekilde böyle bir dizaynı yapabilmek için de Milgem projesinde çalışmış deniz subaylarını, emekli olanları, istifa edenleri alıp istihdam etmişlerdi. Böyle bir projeyi hazırlamışlardı. En ucuz teklif ve milli. Ama iktidar siyasi bir tercih yaptı. İşte başka indirimler istedi, başka işler yaptı. En sonunda ne yaptı biliyor musunuz? Milli dizayn en ucuz olanı ellerinden aldı. Metin Kalkavan'a ait tersaneye verdi. Sedef tersanesine verdi. Peki onlarınki ne? Daha pahalı ve milli bir dizayn değil. Ne dizaynı? İspanyol dizaynı. Bakınız, İspanyol dizaynı. Şimdi bazen insanlar şöyle bir şey diyebilir. Siz de bana sorabilirsiniz. Ya Türker Bey, sen istifa edeli 12 yıl olmuş. Sen nereden biliyorsun Türk Deniz Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını, bu geminin dizaynını? Recai Bey, size şöyle söyleyeyim. Bu projenin hazırlayanı benim, biliyor musunuz?
İlginç. Yani bu projeyi siz hazırlıyorsunuz.
Bakın, bu projeyi bakınız 2006'da bunu, daha doğrusu öncesinde bu projeyi, yani deniz kuvvetlerine, silahlı kuvvetlerine bir silah, bir malzeme alırken hani sizin evinize televizyon aldığınız gibi alınmaz.
Bu aşamaya geliyor.
Önce nasıl bir şeye ihtiyacın olduğu tanımlanır.
Harekat ihtiyaçları bunun içeriğine sokulur. Yani ne bileyim ben bir gemi alacağım, şunu yapsın, bunu yapsın, şu özelliklerde olsun diye. Bu projeyi ben Komuta Kontrol Daire Başkanı olarak tabii ki emrimdeki çok değerli, kaliteli subaylarla birlikte hazırladım. Amiraller Kurulu'na ben arz ettim. Ben sorulara yanıt verdim. Tabii ki ikna ettim Amiraller Kurulu'nu. Ve bunun altında kimin imzası var biliyor musunuz? O gün Deniz Kuvvetleri Komutanı olan Yener Karaoğlu'nun imzası var. Şimdi biz çalışmıştık onu zamanında. İstedik ki biz tabii bu İspanyol dizaynını çalışırken görmüştük zaten ama bu İspanyol dizaynını esasında beğenmemiştik. Biz Türkiye'nin ihtiyaçlarını, Türk Deniz Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılayabilecek milli bir proje peşindeydik. Zaten ihtiyaçlarımız bunu gerektiriyordu. Çünkü İspanyol Deniz Kuvvetleri'nin böyle bir gemiden beklediği ihtiyaçlarla Türk Deniz Kuvvetleri'nin böyle bir gemiden beklediği ihtiyaçlar farklı. Hatta bunun için İspanyol dizaynı alınmasına rağmen ne yaptılar? Üzerine ilave değişiklikler yaptılar. Hatta proje maliyeti bile artmış durumda. Bakın hani bu iktidar her zaman yerli ve milli diyor ya. Böyle bir proje, bakınız böyle bir proje ihale yapılıyor. En ucuz ve milli dizaynı sadece siyasi gerekçelerle ellerinden alıyor. Hatta ne gibi biliyor musunuz bu? Aynen tank projesinde olduğu gibi. Bu gelişmeler aynen milli tank projesinde olduğu gibi. O gün içinde hatırlayın bir Recai Bey, hafızanızı tazeleyin.
Evet.
Tasarımı, prototiplemesi, kalifikasyon süreçleri tamamlanan, neredeyse seri üretim aşamasına geçmiş olan Altay Ana Muharebe Tankı projesini Koç grubundan aldılar. Yine siyasi gerekçelerle iktidara yakın birilerine verdiler. O da beceremedi. Sonuç ne oldu biliyor musunuz? Hüsran ve tank ortada yok. Şimdi tekrar Anadolu'ya dönersek altını kesin çizgilerle çiziyorum. Bu gemi bu şekilde teslim alınmamalı.
Yani somut olarak diyorsunuz ki bu şekilde teslim alınmamalı.
Aynen kız kardeşi Juan Carlos'ta yapılan, tahrik sisteminde yapılan Değişiklik yapıldıktan sonra Deniz Kuvvetleri bunu teslim almalı. Ama biz biliyoruz ki artık askerin bunu almayacağım deme şansı yok. Çünkü iktidarın ağır bir siyasi baskısı var. Sanırım şu anda plan şu: bir an önce alalım, kimi kurtaralım? Sedef Tersanesi'ni, Metin Kalkavan'ı kurtaralım. Sonra ileride problem çıkınca artık 30 milyon euro mu olur, 40 milyon euro mu olur? Bunu siz kafasında tüy bitmemiş yetimin, öksüzün hakkından karşılarız. Veya iktidar değişirse
Evet, sonuç itibariyle Türker Bey bu alınmamalı diyorsunuz. Yani bu açık bir şekilde.
bu şekliyle, bu şekliyle.
Bu şekilde alınmamalı.
Bir de şöyle söyleyeyim. Niçin bunlar Türk basınında yer almıyor? He? Bakın İspanyol yazıyor işte. Niçin alınmıyor? Bakın sorunu halk duymasın diye. İşte sansür böyle bir şey.